Ben de.
Panora'daki mi?
Hmm. Ora büyük, orada daha çok indirim oluyor.
Ha, ora büyük.
Kürsüye açılan küçük.
Ben onda çalıştım da 15 sene Panora'da.
Nerede? Ha, ne iş yaptın ki?
Bulaşık
Ha, bulaşık.
şeydi. Onlar yok, kaçıp gittiler mi bilmem.
Kim?
Vallahi o patronlar yok. Sonra ben gittim oraya. Gitsem yok. Şeyle açılmış, marketler etmişler. Bizim o <laughs> iş yeri. Kaçıp gittiler mi acaba?
Ha. Bir de belki bir yere gitmişlerdir.
FETÖ'cüler çıktı ya.
Ha.
He he, FETÖ'cüler.
O vakit kaçtılar onlar.
O zaman onlar FETÖ'cüdür.
Değil mi?
Ha.
FETÖ'cüler kaçtı ya.
Soğuk su getireyim, içer misiniz? Soğuk su.
Yok diye. <laughs>
Ha.
Çay kahve için abi.
Tahtalardan, tahtalardan yapmış. Aferin adam. Belası aç kalmaz.
Tamam abi.
Hem böyle jumut. <laughs>
Ha.
Senden de abi.
Ha? Hazine, jumut.
Ha? He he, açık sözlü.
Bakın. Belasıydı. Bizim çocuklar hep beleden.
Aynen.
Ağzındakini çıkarıp veriyor. Gene şire düşmüş ha bunlara. Bu yıl hiçbir şeyimiz olmadı.
Bu yıl meyve meyve hiçbir şey yok.
Yok.
Aşağılarda da boş.
Nasıl aşağı boş? Hep yerlerde aşağıdaki var.
Öyle fazla yok ki.
Var, var.
Yok yok, az. Mesela diyorunda benim hurma.
Hmm.
O kadar ögünü gördüm bence.
Hmm.
Şimdi yok. Hepsi tökülmüş.
Gülbar'da mı sigara içiyorlar? Bir sevgi içmiyor herhalde. O da ama.
O da içiyor arada.
Allah iyilik versin, cümleye sağlık, selametliğini versin.
Amin, amin.
Hiçbir şeyde de gözü yok.
Bahadır abi işe gitti mi bugün? Gitti ha.
Dün de gitti, bugün de gitti.
Evet. Evet.
Bugün erken geldi ama.
Erken çıkıyormuşlar. Saat 5'te Bahadır çıkıyor, bu da çıkıyor.
Ha. Gördüm ya, Bahadır abi de gördüm çıkarken de.
Ha beraber.
Geldiğinde gördüm. Nereye, nereden gidiyor? Kursdan mı gidiyor?
Bilmiyorum.
Bahtiyar abi haftan faydalanamadı mı teyze?
Onu bilmem. Telefon yok, konuşamıyoruz.
Yok yok. Af çıktı ya mesela, o faydalanmadı.
He, bilmiyorum.
Az kaldığı için çıkmamıştır. Gün az kaldıysa.
Yani diyordu ki Ağustos'ta son şeyim. Ağustos ayında.
Ha iyi. Gitmiş o zaman.
İnşallah. Kimselere iyilik edemem deyip kendiler şeye düşüyor, ziyana düşüyor. İnşallah hayırlısıyla çıkar da.
Çıkar inşallah. Çoğu gitti, azı kalmıştı. Bitti. Allah geride kalanları kurtarsın.
Amin.
Suçsuz yere yatanları Rabbim kurtarsın.
Evleri yıktılar, yıktılar. Her yer tozu duman, haramiler.
Nereyi?
Ama o şeyleri, gazeleri vuruyor ha.
İsrail'i diyor.
İsrail.
He. İran'la İsrail ateş şey sağlamış Amerika.
Sağlarda başka devletler ayak kalktı.
Onlar anlaşmalı teyze. Anlaşmalı vuruş onlarınki.
Niye?
Herhalde. He he, öyle öyle teyze.
He, anlaşmalı. Adamın bir tanesi yazmış da diyor bu nasıl diyor hani savaş diyor. Hiç ölen yaralanan yok diyor. O kadar diyor, attığına göre.